Şu anda oluyor mu peki? Hadi bakalım. Yani yorumu gösterse yeter benim için ama yorumu gösteriyor mu? Evet, kata- kazanan Batuhan. Batuhan, chatte misin Batu? Yedek, yedek de yapalım tamam. Bir tane yedek yapalım ama Batu önemli olan. Şu anda Batu, ben bunu şu kaydedeyim hatta. Tamam. Ee, bir daha yapıyorum şimdi. Bu, bu sefer yedek bu sefer. Batu yazmazsa eğer bu kişi katılmış olacak. Yani bu kişi kazanmış olacak. Yayın linkini atmayacağım. Oğlum ben videoyu o yüzden attım. Yayından niye atayım şeyi? Yani yayının şey yapmasına gerek yok yani. Yanlış anladık. <laughs> Konuşam konuşmayı unuttum. Kim? Tamam. Yediğimizde bu, bu çar. Kimse artık. Bitti. Kısaca buydu. Aleykümselam. Yedeğimizde bu çar. Ne yapalım şimdi? Ya chatte olması önemli değil. Bir günlük süresi var. Bu yayının tekrarına yazması lazım kazanırsa eğer. Yazmazsa bir daha yapacağız. Bu ikisinden biri. Bir tane daha mı yapalım? Üçüncü yedek. Oğlum şu andaki chat önemli değil. Önemli olan bir günlük süreleri olması. Yayından olmaz oğlum. Yayından yaparsam o kadar beş yüz altı yüz kişi katıldı. Hepsine ziyan olur. Yayında otuz kişi var oğlum. Üçüncü yedek yapalım ama son yani. Daha yedek olmaz. Üçüncü yedek. Bir dakika lan. Yanlış yaptık ya. Ef dur. Şunları kaydedelim de sonra unuturum. Allahu Ekber ya. Tamam bu son yedek ama tamam. Ne dedi la? Oo limit limit ah be. Ben bu limiti nasıl arttıracağım oğlum? <laughs> Limit varmış bunda da. V P N'le girsem olur mu dayı? Bir dakika kapı çalıyor.
Niye kapıyı çalıyorsun? Yayındayım biliyorum.
Açmıyorum oğlum.
Ya yukarıdan izle işte. Niye buraya geleceksin illa ya?
Ömer dedi sence sesi güzel gelmiyor.
Oğlum çünkü <coughs> kulaklığı kenara koydum. O yüzden güzel gelmiyordu. Kapa sesi. Üçüncü yedeği şu anda yapamıyorum. Çünkü V P N açmam lazım. Bu oluyor mu lan? Ne diyor şu anda? Yani yayında olduğum için açamıyorum. Üçüncü yedek yok beyler. Geçmiş olsun.
Bu ne?
İki yedek. Abi hani sadece katıldım yazan kişiyi seçecektin. Katıldım yazmışlar zaten. Oğlum burada şartlarda katıldım var ya.
Kaç kişi katılmış?
Şey beş yüzden fazla kişi katıldı.
Ben de yazdım değil mi lan?
Evet zaten sadece katıldım yazanlar seçilecekti. Oğlum bak altı yüz kişiden sizin çıkma ihtimaliniz düşük. Fark edin bunu oğlum, illa siz yani tabii sekiz yüz on dört sekiz yüz on dört gözüküyor da onun çoğu diskalifiye sayılıyor. altı yüz kişi var yani çekilişte. Ha güzel fikir lan. Yanıt atayım yorumlarına. Doğru dedin. The Walker. Ama dediğim gibi bir günlük süreleri var. Eğer cevap vermezlerse bir daha yapacağız yayını. Haber veririm ben size. Oğlum üzülmeyin bu kadar ya. Karne hediyesi ver. Karne hediyesi sayılır zaten bu da. Tabii onu da yapacağım bir meraklı. Bu son çekilişim değil ki. Bir daha yapacağız yani çekiliş. Ama uzun bir süre inşallah cevap vermezler. Güzel istek. Bakalım abone oldular mı diyeceğim de şu anda hemen gidelim.
Hocam bana çıksa adaletsizlik olur mu?
Sana çıksa adaletsizlik olur mu? Güzel soru. Olmaz. Niye olsun? قُلْ لِمَنِ الْأَرْضُ وَمَنْ فِيهَا اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ سَيَقُولُونَ لِلّٰهِ قُلْ أَفَلَا. Bak mesela yüz kere katıldım yazmışsınız oğlum. Bir kere sayılacaksınız. Öyle on kere yüz kere katılmış sayılmayacaksınız ki. Yani burada ona değinmeye çalışıyorum. Bunu tıkladığım zaman şuraya kapatıyoruz. Şuraya şimdi ne yazacağız biz? Önce önceliğimiz hangisi? Şu çarı yazdığım zaman geliyor mu buraya? Gelmiyor. Ben nasıl bulacağım şimdi bu adamın yazdığı yanıtı? Yanıt durumu, soru içeren, ara. Bu şekilde arasam olur mu? Olmuyor.
Kim çıktı?
Filtrenin hiçbirini varsayılan olarak ayarlama. Ara, sonuç, herkese açık olma, kanal üye durumu. Herkese açık abonelikler olması lazım zaten. Katıldım.
Yaptın mı çekilişi?
Yaptım oğlum, yapılalı çok oldu da. Ben şimdi nasıl bakacağım bu kadar katıl şeyi arasından? Böyle teker teker bakmam mı lazım?
Kim kazandı?
Batuhan. Bir dahakine çekilişi Instagram'dan yapalım ya. Böyle çok zor oluyor çünkü. Bakın buradan da kontrol edebilirsiniz. Ee, Burada mısınız değil misiniz diye. Çekilişe katılanlar arasında mısınız diye. Batuhan, Batuhan. Batuhan Akdemir. Bu değil. Zaten profili sarıydı bunun. Batuhan N M üç. Yorumları okusana bana. Önemli bir şey söylüyorlar mı? Ne yapıyorsun sen şu anda yerde yatarak?
Satın
Senin buraya gelişteki amacın neydi peki?
Ben çekilişin daha başlamadım sandım.
Ya öf apo ya. Fatih bu değil.
Bakalım bu adamı bulurum belki.
Buna la adamın yorumuna niye katıldım <laughs> yazdın sen? Katıldım. Berat ah be. Buldum sanmıştım.
Kaç kişi yorum yaptı ki?
Çok fazla.
Nereden buluyorsun?
Evet. Görmedim. Gör, varsa eğer İbrahim bir, bir kere daha hızlı hızlı geçelim. Ee,
Sarı profilli biri bile yok.
hızlı hızlı geçelim. Batuhan yok gibi gözüküyor. Oğlum çok amatörce oldu bu çekiliş ya. İlk defa yapıyorum ya. Bir dahakine daha iyi bir şey yapalım ya. Böyle çok öğrenip de gelelim. Böyle bayağı problemli oldu. Milleti bekletiyoruz. <laughs> Evet. Batuhan yok. Batuhan diskalifiye. Eğer bu arada problem olduysa gelip bana yazabilir. Bu yayının tekrarı olacak çünkü kanalda. Gelip bana yazabilir bu çar.
Bakayım mı Salih? Sen bakayım mı yorumlara?
Git bak ama bulamazsın. İfret, İfrek Q. İfrek.
Adı ne?
Ona bakacağız şimdi. Y- yedek kata- kazanan. İfrek Q. Hmm, oğlum çok zor bir isim. İfrek Q.
İlk kazanan adı ne?
Batuhan
Profili nasıl?
B harfi var sarı.
Şurada bir Batuhan bir tane daha var ama o boş ver. Katıldım. Öf, evet. İfrek Q de yok herhalde. Bulamadım. Evet, onu da bulamadık.
Ya katılmışlar.
O zaman gelsinler Instagram'dan yazsınlar. Bak dediğim gibi bu yayının şeyi olacak kanalda. Tekrarı olacak. Instagram'dan bana ulaşırsanız eğer yaparım yani. Size bir, bir şey ayarlarım. Bir kelebek ayarlarım. Şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Bir daha yapıyoruz çekilişi. Ama nasıl yapacağız? Çekiliş için bir tane program önermeniz lazım bana. Yorum, YouTube yorum seçici. Oğlum bu nasıl bir şey?
Niye sadece yayına katılanlar arasında çekiliş yaptın?
Oğlum yayına katılanlar arasında çekiliş yaparsam katılan sekiz yüz kişiye ziyan olur yani. Onlar, onlar ne suçu var onlar?
Tamam da kim sen söylemedin mi mesajda?
Söyledim ama yani yine de bunu ya- adamlara dedim ki bu yorumun altına katıldım yaz dedim. Ya, yazdı yani çekilişe katıldı.
Batuhan katılmamış.
Zaten katılmadı.
Tüm yorumlara baktım yok.
Hmm, Buradan seçince oluyor mu la? Bu nasıl bir şey ya? Biz
Ama ben bakayım.
bütün yorumlara baktın emin misin abi?
Evet. Taramalı geçti. Sarı olan manyak mı?
Ne demiş? Mesela kullanıcı adı yorum.
Sadece Batuhan isminde bir kişi var.
Beni öldürüyorsun yazmış mesela.
Batuhan diye.
Bu olmaz. Yeni bir daha çekiyoruz. Katıldım. Zeynep burada mısın Zeynep? Bakalım. Direkt kanalına alıyor. Mis gibi lan, bu daha güzelmiş. Zeynep. Tamam. Bunu ara şimdi Apo. <laughs> Zeynep.
Yuh. Katılmamış.
Bakıyoruz.
Dırıt dırıt dırı, dırıt dırıt dırı, dırıt dırıt.
Hazır mısınız hocam? Bakıyoruz.
Morze. Aa, katılmış lan, buldum Zeynep'i. Tamam, Zeynep şu anda kazanan. Evet. Herkes memnun mu durumundan? Bir bakalım chat'e. Batuhan buldu B harfiyle. Ama o değil ki. B Batuhan var bir tane de adamın ismi farklı o Batuhan'ın. Bak Batuhan M V üç falan.
Batuhan Akdemir mi?
O farklı. Batuhan Akdemir. Kazanan kişi değil yani o. Zeynep yok, boşver. Zeynep var. Kazandı. Kızlar nobody song. <laughs> Zeynep var. Ba- ba- yani yazacağız. Cevap vermezse eğer.
Memnun değilim bir daha. Abi hayır. Üzülme Salih. Olamaz.
Tamam, bir de yedek yapalım ama Zeynep dediğim gibi şu anda Zeynep kazandı.
Zeynep.
Zeynep'e yazıyorum ben. Zeynep sen kazandın.
Çekilişi yaz.
Çekilişi bana sa-
Evet.
bana ulaşabileceğim bir adres mi? Adres ver. Insta lan Instagram. Instagram'ı da çok kötü yazdım. Instagram mı Instagram mı ne ya bu?
Ya yaz işte, sanki anlamayacak.
Instagram vesaire. Tamam.
O V S yazdı.
Vesaire işte oğlum, anla onu ya.
V S.
Ha, V S işte.
V S gelecek. Gel sen bir kaç dakikanı vereyim.
Tamam, bu bitti. Şimdi bir, bir de yedek yapıyorum sizin için. Eğer bu yazmazsa. Yapayım mı?
Abi kız ne yapacak kendine?
Ne diyor? YouTube sorunsuz akış sürdürmek için yeterince video alamıyor, almıyor. Ben görüntü ara belli alma sorunu yaşayacak. Hmm.
Ne oldu?
Kaydı durdur da bakayım.
Şu an duruyor.
Neyse biz o zaman son olarak bir hızlıca yapalım ikinci çekiliş, şey yedek çekilişi. Seçelim.
Hadi bir merak et.
Ayşe beyler hep hep kızlar kazanıyor. Yani özel olarak ben seçmedim.
Ayşegül kazanmış.
Ayşe İmdat. Ayşegül İmdat.
Katılmamış yani sen.
Dur bir daha bakayım lan profili. Küçük Aymış.
Harbi var ya, burası bayağı işkence oluyor ya. Bir dahakine Instagram'da yapalım, daha rahat oluyor orası.
Kontrol edeceğiz.
Instagram'da biz uğraşmıyoruz. Direkt uygulama kendisi yapıyor. O yüzden Instagram diyorum. Um,
Evet.
buradan yukarısına bakmadık.
Abi iki kere nasıl kız çıkarıyor?
Harbi ya. Evet, bitti.
Var mı?
Yok. Bir de son bir kere daha yapalım.
O bir daha.
Son ama bu ha.
Berat Kozi.
Oo, Berat çıktı sonunda be. <laughs> Sonunda böyle cinsiyetçi iş yapacaklar ha. Şunu kapat. Berat Köz var mı bakalım?
O sanki vardı ya.
Berat Köz, ben de sanki bir şey hatırlıyorum ama. Şöyle, a, lan bir gülmüş. Berat Köz.
Şu katıldım yazsalar neler kazanacak. Aa dur, Ayşegül İmdat var mı? Şeyde şu an.
Neydi, chatte mi?
Hı hı.
Ama ben seni görmedim.
Katıldım yazmış mı sor?
Dur bakalım hemen. Chatte mi? Benim chat niye güncellemiyor? Tıklasana ona. Tıkla ona. İsmine tıkla. Sende şey olması lazım. Onaylı kullanıcı. Sende niye yok? Kana- kanal etkinliği. Heh. Çekiliş buna benziyor. Buradayım. Tamam. Ayşegül abone yok diyor. Ha tamam, dur dur bekle. Ama bu doğru Ayşegül İmdat mı lan?
Ben
Burada çıkmadın sen. Ver bir. Onun A'sı küçüktü. Bunun küçük. Ayşegül İmdat aynen bu. Ver bana. Şu yayının chat'i gelse be.
Yazdım ki yazıyor.
Ayşegül İmdat. Ha. Kanal etkinliği. Gidelim bakalım. Bana abone değil değilsin galiba. Abone misin oğlum? Gözükmüyor. Aboneliklerini herkese açmamışsın. O yüzden gözükmüyor. Normalde gözükmesi lazım.
Berat Köz de burada.
Berat Köz de mi burada? Tıkla bakayım ona. Berat Köz şu an kazanan ama değil mi?
Hı hı.
Tamam, o dursun. Önce bir şuna bakalım. Bu, buysa bu niye yüklenmiyor ya? Telefondan yapacağız mecbur. Şu yüklense. Ha, Berat Köz. Kanal etkinliği. Gidelim bakalım.
Sanırım evet katılmış.
Berat Köz abone gözükmüyor ama. Dur bakalım, bir tane abonemize bakalım. Mesela sen. Kanal etkinliği.
Yok bak Berat Göz katılmamış. Katıldım yazmıyor çünkü. Burada olman etkilemiyor oğlum. Katıldım yazmamışsın. Yani bende gözükmüyor. Ayşegül İmdat. Abone olman önemli değil. Önemli olan kanal aboneliklerini herkese açman. Bak o videoda da on kere söylüyorum. Kanal aboneliklerinizi herkese açın diye. Eğer açmadıysan diskalifiye oldun. Önemli olan aboneliklerini herkese açman. Bak dediğim gibi önemli olan aboneliklerini herkese açman lazım. Herkese açık değil. Bak mesela ben abone olan bir arkadaşımıza bakıyorum. Ben hem abone olarak gözüküyor hem katıldım yazısı çıkıyor yani.
Muhittin. Bir dinle. Çekilişte çekilişi kazanan şey oldu, kız oldu. Yedek kazanan da kız oldu.
Ya burası çok bozuk oluyor. Ya maalesef bir şey yapamayacağım Ayşegül. Yapman lazımdı. Yani YouTube'dan baksaydım bir şekilde yani.
O zaman bir daha mı yapacağım?
Yazdım abi. Şimdi yazman önemli değil. Yazman lazımdı önceden.
Katılım yazmamış. Dur dur, yedek kazanan gene. Berat Göz de çıkmıyor herhalde, değil mi?
Ya şu anda Zeynep var. Zaten kazanan boş ver.
Şu an kazanan Zeynep adlı birisi.
Şimdilik erteleyelim en iyisi. Zaten kazanan bir kişi belli, Zeynep. O, o Zeynep yazmazsa bir daha yaparız. Ben size duyururum zaten. Şu anda çok karman çorman oldu zaten. En iyisi sonra ertelemek. Yani siz de mağdur etmeyin bu konu üzerine. Bir dahakine daha profesyonel bir şekilde gelelim. Bu harbiden çok rezil oldu yani.
Oğlum benim kardeşim kazanmış olmasın?
Benim için de sizin için de büyük ihtimal. Ha?
Benim kardeşim kazanmış olmasın?
Bilmiyorum. Hadi yani yayını kapatıyorum.
Her şey olabilir.
Dediğim gibi şu anda zaten kazanan bir kişi var. Ayşegül dediğim gibi kanal aboneliklerini herkese açman lazımdı. Yani söyledim size. Ben hakkı, kimsenin hakkını yememeye çalışıyorum şu anda. Neyse yayını kapatıyorum. Çünkü şu anda bir sorun yaşamaya başladım bilgisayarda. Kapatmam lazım. Kazanan Zeynep. Yani şu anda eee, ben yazdım Zeynep'e.
Abi sen Zeynep'ten.
Nerede Zeynep? Burada aşağıda bir yerlerde olması lazım.
Mersin'de ne işiniz var? Çalışma o zaman.
Zeynep.
altı otuz yedi puan aldım.
Zeynep nerede la? Biraz önce gözüküyordu.
Muhittin. Hı hı.
Apo konuşacaksan başka yere gitsene.
Niye ki canlıyayını kapatmadım?
Kapatmadım daha. Son bir kazanan kişi göstereceğim.
Dur dur sen şimdi yapacağım.
Allah Allah. Nerede bu adam?
Dur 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 dur.
Geçti mi? Bana mı öyle geldi? Zeynep.
Muhittin bir bak.
Heh. Kazanan kişi bu çar. Zeynep bilmem ne işte. İbrahim maalesef.
Gördün mü Muhittin?
Neyse hadi kapatıyorum yayını. Allah'a emanet. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yedek yapamayacağım Meriç. Şu anda yedek yapamayacağım. Erteleniyor eğer bu bu kişi seçilmezse ertelenecek. Hatta büyük ihtimal bu çekilişi Instagram'a bile çekebilirim.
Bir bakalım.
Çünkü çok zor. Yapamıyorum buradan. YouTube'dan yapması anlamadım. Biraz zor geldi.
Söyle bak.
Hadi ama herhangi bir problem olursa dediğim gibi bildireceğim. Her şeyi bildireceğim size şeyden. Abonelikleri açık. Abonelikleri açık olduğunu şuradan kontrol edebiliyorum zaten. Bak her herkese açık abonelikler. Burada şu olduğu zaman zaten siz gözüküyorsunuz. Herkese açıksa gözüküyor. Bak buradan da aynı şekilde gözüküyor. Yani bunu yaptıysanız katılmış sayılıyorsunuz zaten. Ben size söyledim bunu yapmanız lazım diye. Bunu yapmadıysanız maalesef katılmış sayılmıyorsunuz. Hadi Allah'a emanet.
Bir bak.